Kime tarayayım sana, gel buraya kaçma.
Bana bir daha oruç
Lan karşıda pipi var. Oh! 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 Oh!
Yasin.
Efendim?
Sen davet spamladığın zaman hızlı açılmıyor bu.
Ne isteyeyim?
O P O P.
Şöyle elli vurmuşum ama ben bıçakla. elli yemiş bıçakla ya.
Nasıl tuttum ama? Öyle işte oğlum, ayaklarınızı yalarım bak.
Bizi yiyeyim ya.
Bu ne yapıyor?
Alacağım mı eşek? Ben niye laglanıyorum? Lag var oyunda.
Sen geri dön.
Mid var.
Senin, senin ananı avr.
Oha! Bizim seç kıza.
Ben aldım verdin, yarrağımı altın can verdin kanka.
Koş koş koş. Koş.
Son mermi. Lan!
Buraya bomba atla.
Ya atacağım bombayı.
Ben niye buna bastım ya? Neyse.
Oğlum
Öleceğim, öleceğim. Kur'an'a başka.
Gel öp beni.
Ne oluyor?
Öp beni.
Wow.